Arkadaşlar, herkese merhaba. Ali Deniz, el sallar mısın arkadaşlar anneciğim? Ne yapıyoruz biz bugün? Hadi bakalım.
Hamur yapıyor.
Dur, arkadaşlarımıza bence bunu gösterelim anneciğim. Bunu ne? Hot Wheels'ın oyun hamuru çantası mı? Oo, neler var içinde bir bakalım. Deniz, bir sürü şey var. Kalıplar var. Bu balık kalıbı. Bak anneciğim, birazdan yapıp arkadaşlarımıza gösterelim. Bu da kuş mu desek, flamingo mu desek? Ama bence biz kuş diyelim ki arkadaşlarımız bunu daha iyi anlasınlar. Peki bu ne anneciğim? Arkadaşlarına gösterir misin? Göster bakalım. Timsah.
Bu timsah arkadaşlar.
Arkadaşlarım. Evet.
Timsah havuza uyar.
Hı hı.
Bir de ham diyor.
<laughs> Bu da arkadaşlar ne? Hamur kesme bıçağımız. Evet. Çocuklar bakın burada kalıplarımız da var. Arkadaşlar ve göster arkadaşlarına. Bakalım hamurumuzda neler var? Ali Deniz neler yaptı? Evet çocuklar, görüyorsunuz. Ali Deniz bütün hamurlarını karıştırdı ve bu renk haline getirdi bakın. Aslında bu oyun hamurumuzun kırmızı rengi vardı, mavi rengi vardı, başka ne vardı? Yeşil vardı, sarı vardı. Ama Ali Deniz bunların hepsini karıştırdı. Neler yapıyoruz ya? Bir bakalım şimdi. Bakalım, bakalım, bakalım. Anneciğim, bununla da yapalım mı bir şeyler? Hah, şöyle, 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 şöyle.
Hayır.
Evet. Evet. Bakalım bakalım daha Ali Deniz neler yapıyor. Çocuklar bir de görüyor musunuz? Nasıl çizdi kaydırağını? Saniyeler içinde ben asla görmedim. Neyse, hamurumuza odaklanalım bakalım. Ne yapıyorsun şimdi Ali Deniz burada sen?
Hamur kesiyor.
Hamur kesiyorsun. Peki anneciğim, hamurunu kes de ama arkadaşlarımıza da gösterelim.
Hayır.
Bir dakika bakayım mı ben de? Ah, bana yaptırtmıyor, görüyor musunuz çocuklar? Her şeyi kendisi yapacakmış. Ah, teşekkür ederim. Buradan keseyim mi anneciğim? Kesiyorum. Kestim. Bakalım. Aa, bakın çocuklar.
Ne güzel tırtıklı tırtıklı oldu, görüyor musunuz? Bakın, bunu bu bıçak sayesinde yaptık. Tabii ki de plastik. Ama ben burada tabii size anlatırken bıçak demek zorunda kalıyorum. Bir tane şuraya şey mi yapsak ya? Ben de çok şekil yapamam ki Deniz. Şöyle şöyle top yapayım ben en iyisi. Sen daha güzel oynuyorsun. Şöyle yuvarlak bir göz yaptım. Buraya gülen surat yapalım mı? O göz olsun mu? Anneciğim. Ne yapıyorsun? Ah! Bir daha yapayım, bir daha, bir daha. Arkadaşlarına da göstersene nereden attığını. Bakın çocuklar. Ali Deniz ah sıkıştı. Ah, evet, içine girdi.
Benim için.
Buraya girdi anneciğim. Bir daha yaptım.
Bebek.
Sana küçük top yapayım bir saniye. Daha iyi kaysın. Al bakalım, onu bana ver. Şuraya düşürebilirsin bak bak. Buraya düşürebiliriz. O ne? Bakayım ne yaptın? Ha, ikisini birden. Ha, ben tutayım, sen içinden düşür. Arkadaşlarına da göster ama. Çocuklar, ah kaldı. Ali Deniz onun içinden hamurları geçirmeye çalışıyor ama. Anneciğim kaldı. Ne olacak şimdi? Şununla çıkartabilir miyiz acaba? Hayır, olmaz. Bununla çıkartabiliriz belki. Bakayım mı? Ah, ah, ah. Deniz. <laughs> Anneciğim çıkmıyor.
Bip bip.
Ne olacak şimdi? Ya Deniz. Çıkartamıyoruz. Ha, çıktı çıktı. Orada anneciğim. Daha küçük top yapalım bence. Ne dersin? Şöyle, evet çocuklar bakın. Elimizde hamurumuzu böyle yuvarlıyoruz. Deniz sen de göster arkadaşlarına. Bakın arkadaşlar de.
Bakın arkadaşlar.
Küçücük top yaptık.
Burada topu bunu
Ah. Ah, heyecanlandı Deniz. Al bakalım, al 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 al. Yetiştir yetiştir dostum. Hemen yapıyorum.
bir dakika.
Toplar hazırlanıyor. Tamam, buyurun Deniz Bey. Hadi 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 hadi. Harikasınız harikasınız. Bakın top yapıyoruz çocuklar. Deniz Bey buyurun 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 buyurun. Ay Deniz, sana top yetiştiremiyorum. Hadi hadi buyurun buyurun. Deniz Bey, Deniz Bey buyurun.
Merhaba
Alın bakalım. Evet evet.
Bir tane
Harikasın anneciğim. Devam devam devam. Deniz Bey topu vereyim mi size? Deniz Bey. Buyurun, yeni top geldi. Yeni top veriyorum. Çabuk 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 çabuk. Yetişelim hadi.
Şu yanımızdaki ördeği de kaldıralım ama ya. Şöyle arkadaşlarımız ördeğimizi de görsünler. Bak. Ördek arkadaş, sen burada dur, denizi izle, tamam mı?
Wow.
Ördek arkadaş, çocuklar, ördeğimize merhaba demek ister misiniz?
Yapacağız.
Merhaba, merhaba çocuklar.
Oh.
Biz Ali Deniz'de oyun oynuyoruz. Sizi de aramıza bekleriz. Hadi bakalım.
Oh.